Selam arkadaşlar, bugün kağıttan uçak oluyoruz.
Ve gökdelenden aşağı uçuyoruz.
Nasıl mı hemen gösterelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir tane binanın başındayız şöyle. Oyuna yeni başladık. Ertuğrul'la şu anda bina seviyelerimiz eşit fakat oyunda böyle uzaya çıkmış adamlar da var.
Evet arkadaşlar, bayağı bir iyiler de var oyunda.
Biz de bu zirveye kendi adımızı yazdırmak istiyoruz. Şu anda Ertuğrul'la ben en aşağıdayız. Oyunu bize öğretme kardeşim. Biz bu oyunun kitabını yazdık. Önce bir antrenman uçuşu yaptırıyor bize.
Evet.
Şöyle bakalım nereye düştük. Buraya düştük.
Aha, biz bu oyunun içinden geçeriz.
Aha bak şimdi uçak olacağım galiba. Bak kağıttan uçağımızın seviyesini arttırdım ve bir tane daha kat ekleyeceğim. Ne kadar çok katımız olursa o kadar çok yukarıdan uçarız ve o kadar çok ileri gideriz. Şimdi uçağımı bir seviye daha yükseltiyorum. Bak güzel bir kağıttan uçağa döndüm şu anda. Bak bu tam benim yaptığım kağıttan uçak böyle oluyor Ertuğrul. Hatta bir seviye daha arttırayım. Bir seviye daha arttırayım. Oy ben bunları hiç beceremiyordum.
Ben bir sürü kağıttan uçak yaptım. Seninle aynı seviye.
Binama hemen kat ekliyorum. Yerde en başta bir şans kutusundan para çıktı çünkü. Evet bir kat daha ekleyebiliyor muyum? Yok. Şimdi uçmam lazım. Ertuğrul bak çok aşağıda kaldın ha sen, ben söyleyeyim sana. En son atlayışımda buraya gelmişim şimdi. Oy oğlum ben bayağı gidiyorum he.
Bayağı bir gittin.
Güzel ve arkadaşlarımızın kulesinden atlayabiliyormuşuz. Bir dakika ben bu adamın kulesi... Aa! Bir dakika daha mı çok para kazanacağım yani?
<laughs>
Oo, oha oğlum ben yere düşmem ki böyle. <laughs> Ertuğrul adam kulesini açık unutmuş.
Çok iyi.
Kulesini açık unutmuş. Onun kulesinden uçuyorum şu an. Çok fena.
Dur ben de kilitleyeyim kulemi de.
Ya oğlum senin kulenden kim niye uçtu? Oyundaki en düşük kule sende zaten Ertuğrul ya.
Ben seni geçtim ki kulelerde.
Ertuğrul ben yere düştüğümde bak ne olacak göreceğiz.
Tamam, ben de atlıyorum o zaman.
Ben hala düşmedim bu arada arkadaşlar. Ben baya baya gidiyorum. Hadi bakalım nereye kadar gideceğiz. Oğlum fena bir şeyler oluyor. Birazdan inişe geçeceğim gibi gözüküyor Ertuğrul bak. Ya da geçmeyeceğim mi ya? Oğlum aha paraşütler açıldı. Paraşütler açıldı. Nereye gidiyorum? Nereye gidiyorum? Ertuğrul ben ta nereye gittim oğlum? Binalar gözükmüyor artık.
Ben de uçuyorum.
Bakayım kaç para kazanacağım? Kaç para kazanacağım? iki yüz seksen bin dolar kazandım.
Çok iyi.
Oha. Hemen bekle bekle bekle, hemen şunu geliştirmem lazım. Oha geliştiremiyorum, çok para istiyor.
Evet.
Dur ben şu adam kulesini kitlemeden bir daha bir daha bir daha bir daha. Abicim şu an bu adam beni fark etmiyor var ya, benim buradan uçtuğumu görse kesin bir anda kulesini kitler. O fark etmeden uçabildiğimiz kadar uçmamız lazım. Sen de bu adamdan uçuyor musun?
Uçuyorum.
Şimdi arkadaşlar birazcık para biriktireceğim ben burada. Dediğim gibi bu fırsat kaçmaz da ben az önce daha fazla para almıştım. Şimdi niye daha az para aldım ya, Allah Allah.
Acaba ben şimdi ne kadar para alacağım onu merak ediyorum.
Ben az önce iki yüz yirmi bin falan almıştım. Uçağımı geliştirince daha az aldım. Bir saçmalık var ama neyse. Aa biz ne güzel uçuyoruz. Adam oyundan çıktı. Tamam biz de artık bu kardeşten uçacağız ama bundan daha az para kazanacağımız kesin.
Aga be.
Oğlum bu adamın da kulesi hiç fena değilmiş. Baksana Ertuğrul diğerlerine göre bayağı bir yukarıda.
Ama güzel onunki de.
Diğer adamın dört yüz tane katı vardı. Bu adamın iki yüz katı var Ertuğrul ya. Yarı yarıya daha az yani.
Evet ya, diğer adam daha da iyiydi.
Bakalım kaç para alacağız buradan. yüz bin alır mıyım? yüz bin, yüz bin, yüz bin, yüz kırk beş bin aldım. E, tamam.
<laughs>
Hiç fena değil. Hemen şu kutuları da toplayalım. Evet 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 ver. Oha milyon para. Oha! bir milyondan fazla param var. Ben hemen uçağımı geliştiriyorum. Hop. Oo, yedi seviye uçak yaptım he Ertuğrul. İzle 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 F on altı.
Oo.
Oo bu var ya bayağı uçar. Bu kesin bayağı bir uçar arkadaşlar.
Abi ben yirmi üçüncü katım var benim.
Ben önce uçağımı geliştiriyorum. Kat kasmama gerek yok Ertuğrul. Adamın katlarından bedavaya faydalanıyoruz zaten.
Bence benim uçağım iyi abi. Garip bir şey.
Ya bilmiyorum, ben az önce yüz kırk beş bin almıştım. Şu an kaç alacağım bakıyorum. yüz yetmiş bin aldım. Ya o kadar da fark etmedi.
Şimdi ben ne kadar alacağım? yüz yetmiş bir bin galiba.
Hayır Ertuğrul, on yedi bin yüz. <laughs> Ya sen bu adamın kulesinden uçmuyorsun çünkü kendi kulenden uçarsan o kadar para kasamazsın.
<laughs> Ben gururlu bir insanım. Başkasının kulesinden uçmam.
Ay canım benim. Oyun sonunda benim arkamda kaldığında göreceğim ben seni. Adamın kule harbiden bayağı iyi ya. Ama ben birazdan kendi kulemi güçlendireceğim Ertuğrul. Böyle olmaz. Sonsuza kadar başkalarına muhtaç olamayız değil mi?
Evet.
Aa sen de benimle aynı uçağı almışsın.
<laughs>
Ne ara?
Uçağımı geliştiriyorum ben de.
Acaba bu oyunda atlama tekniği var mı? Ertuğrul ben bu sefer zıplayarak uçacağım bak. Hop diye zıpladım. Bakalım rekorumu geçebilecek miyim? Bu arada her uçtuğumuzda arkadan bir garip ses geliyor.
Evet.
Senin rekorun kaç Ertuğrul bakayım? Senin rekorun yüz yetmiş yedi bin. Benimki iki yüz seksen bin ama ben atladığımda dört yüz katlı bir adam vardı oyunda. Ben ondan atlamıştım. Evet bakalım rekorumuzu geçebiliyor muyuz zıplayarak atlayınca? Yani birkaç metre falan.
Bakalım ben kaç para alacağım? Çok iyi.
Kaç para aldın?
Ya bilmiyorum da çok iyi bence.
<laughs> Tamam ben şimdi sekiz level uçağı alıyorum. Oha diğeri bir buçuk milyon. Aha kutu aç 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 aç. Aç şunu aç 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 aç.
Kutu geliyor bana da az kaldı.
Büyü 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 büyü. Ya yirmi sekiz bin ne ya?
Aa benim de kutum geldi, benim de kutum geldi. Açıyorum şimdi.
Aa galiba kaç paramız varsa kutudan da o kadar fazla para çıkıyor.
Aa, galiba.
Keşke uçağı almadan açsaydım. Neyse. Bakın bu uçakta böyle köşelerinde kanatları kıvrıldı. Daha iyi uçsun diye muhtemelen. yüz yetmiş bin falan alıyordum. Bakalım bundan kaç alacağım. iki yüz bini geçeyim artık lütfen. Ve yüz seksen dört bin. Sadece on bin dolar için mi yani?
Ama abi ben az önce galiba bayağı bir para almıştım.
Ben bir kendi yerime geçeceğim. Şöyle birazcık kat ekleyelim bakalım. Kat ekleyelim, kat ekleyelim. Bunları hızlı hızlı ekleyemiyor muyuz ya?
Sanırım yalnız otomatik ekleme yok.
Ya kız niye benim kulemden uçuyor? Allah'ım ben sana oyundaki en düşük kule bende, kafayı mı yedin sen?
<laughs> Benden bile küçük kule.
Yo Ertuğrul ben şimdi seni geçeceğim bu arada, onu söyleyeyim. Sen bak ikimiz de yirmi üç katı şu anda, bekle.
Birkaç saldın öndesin ama her an geçebilirim.
Ama bak pa çok pahalılaştı kule eklemek. Oha! Oğlum bu ne? Aa ben de kendi kulemden uçayım şu anda.
Ben kendi kalemden düşüyordum az, az önce.
Bir şey olmaz Ertuğrul, düşmeye çalışıyoruz zaten. Ben buradan uçtuğum zaman kaç para alıyorum? yirmi yedi bin. Kötü ya. Biz şu abimizin kulesine geri gidelim Ertuğrul.
Ben kaç para?
Biz şu abimizin kulesine geri gidelim. Abicim kusura bakma, kendi kulemize gitmek gibi bir yanlışlık yaptık.
Ben galiba bayağı bir para kazandım az önce kendimden uçarken.
Kaç para veriyorsun bize? yüz seksen dört binde kaldık.
otuz otuz üçüncü katı aldım.
otuz üçüncü kata aldın.
Evet.
Bekle ben birazcık para kasayım. kırkıncı kata kadar bir seferde alacağım Ertuğrul. Bekle.
Bekle.
Şu anda çok param varken kutuyu açtım ve oha yedi yüz otuz beş bin verdi Ertuğrul.
Çok iyi.
Bakalım Ertuğrul almış, otuz beş kat yapmış ve sekizinci uçakta.
Sen?
Benim yirmi dokuz katım var ve ben de sekizinci uçaktayım ama şu an dokuzuncu uçağa geçebiliyorum. Ama kat mı alsam dokuzuncu uçağa mı geçsem tam emin olamadım.
Ya bence yalnız kat al.
Hayır Ertuğrul, ben uçak alacağım. Oğlum dokuzuncu uçak çok fena be, upuzun bir şey baksana. Oo onuncu uçağa bak. Ben onuncu uçağı alacağım direkt. Bu var ya kesin bayağı uçuyordur. Kanatları çok geniş çünkü, ben direkt alacağım onu.
Nasıl bir şey?
Böyle bayağı geniş yanları olur. Bekle birazdan alacağım.
Evet. Ben de birazdan diğer uçağa geçeceğim. Dokuzuncu uçak.
Bak o buymuş, yüz seksen beş bin falan alıyordum. Bakalım bununla iki yüz bin alabilecek miyim? Evet düşüyorum düşüyorum. Kaça düştüm kaça düştüm? iki yüz bin, tam iki yüz bin alıyorum Ertuğrul.
Tamam.
Aha da gerekli parayı topladım. Ve ooo altın uçaklara geçtim ben artık. iki yüz bin alıyordum.
Vay.
Bak bu uçak var ya, kanatları çok geniş olduğu için bence bayağı bir havada durur ya. Hadi oğlum sana güveniyorum. Ama gerçek hayatta böyle bir uçak yapsam bence uçmaz.
Bence de.
Sen kağıttan uçak yapmayı biliyor musun?
Hmm, <laughs> bilmiyorum.
Tamam ben sana öğreteyim bir ara. Bu arada alçalış moduna geçtik. Paraşütlerimiz açıldı ve...
Sandım geliyor, sandım geliyor, para sandım.
Ve iki yüz on yedi bin. Her bu uçak aldığımızda on beş bin yirmi bin falan paramız artıyor yani.
Aa, para ödülüm geldi benim.
Oğlum paranı biriktirip aç onu. Az param varken az şeyler çıkıyor.
Bir şey olmaz.
Bu arada hiç öyle değilmiş. Ertuğrul'da şu an beş yüz bin, altı yüz bin, yedi yüz bin, sekiz yüz bin. Do Oha bir milyon. Ne oluyor oğlum? bir nokta yirmi beş milyon para çıktı çocuğa sandıktan.
<laughs> Arkadaşlar şu anda diğerine geçebiliyorum.
Ertuğrul da onuncu uçağa geçti. Vay be. Aa, adam kulesini kilitledi. Hayır.
<laughs>
Hayır. Hayır. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Artık kendi kulemizden uçacağız. <laughs> Yani ne güzel bedavaya uçuyorduk ya.
Ama bence hak ettik artık yani. Bayağı da bir adamın kulesinden uçtuk.
Ben otuz üç kat yapmışım. Ertuğrul otuz dokuz kat yapmış.
Oyundaki üçüncü kişi benim.
Oyundaki en yüksek üçüncü kuleye Ertuğrul sahip. Vay be.
<laughs> İstersen benim kulemden atlayabilirsin.
Aha dur, oyuna bir tane daha bir adam girdi, kulesi yüksek. Bekle belki onun kulesi açıktır Ertuğrul.
Aa, evet, ben çıka bastım.
Açık mı açık mı açık mı açık açık mı?
<laughs>
Açık mı açık mı bakalım. Hadi.
Açık mı açık?
Açık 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 açık. Uç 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 uç. Adam kuleyi kilitlemeden uç çabuk. <laughs>
<laughs> Biz uçacağız, yes yes. <laughs>
Bu oyunda beleşe konmanız lazım, yoksa güçlenmek çok zor.
Arkadaşlar ama çok iyi değil mi?
Evet evet. Yardımsever olun ya. Kulelerinizi niye kilitliyorsunuz?
Yani belki oyuna yeni başlayan biri var ve gelişmeye lazımdır. Onun için kilitlemeyin.
Evet bir tane daha şans kutumuz var şu anda. Yüksel. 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 Hadi milyonu geç. Ertuğrul'a bir milyon verdiysen bana iki milyon ver. Oha. bir nokta bir milyon. Güzel. Şimdi uçağımı geliştiriyorum ben. Altın uçağa geçtim. Aha da altın uçağa geçtim ben. Altın uçak uç bakalım.
Bu kesin bayağı bir gider.
iki yüz elli bine kadar gelmem lazım bence. Yoksa hiçbir işe yaramaz. iki yüz elli bine gelsem dört kere uçsam bir milyon yapar. Hiç fena değil. Evet oğlum bu çok hızlı gidiyor be. Hadi hadi. Oo geçtim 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 geçtim. Hadi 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 ve iki yüz kırk dört bin, iki yüz elli bin diyebiliriz.
Bence iyi alıyorsun.
Bence de iyi. iki nokta yetmiş iki milyon paramız var ve şanslı kutumuz var. Şanslı kutuyu açıyoruz. Şuradan şöyle bir nokta üç milyon gibi bir para verirse dört milyondan fazla param olacak. Tamam, bir tane daha uçuş yapalım ve dört milyonu geçelim.
Oo, harika.
Bu parayla uçağımı mı geliştirsem, kat mı eklesem, yani ikisini birden de yapabilirim. Sen bu parayı nasıl harcardın Ertuğrul?
Hmm, biraz da para biriktirip ikisini de birden yapmaya karar veriyorum.
Ertuğrul hayır, bu para zaten <laughs> yetiyor. Yani bu oyuna sonsuza kadar kat çıkabildiğimiz için ne kadar para biriktirirsek biriktirelim yapacağımız bir şey olacaktır. Şu anda kendi kuleme bir dönüyorum. Kaç katım var benim? otuz üç. Şunu bir kırk yapalım önce. Evet, kırk kata kadar çıkmamız lazım. Evet. Vallahi çatır çutur alıyorum. Son üç kat. yüz yetmiş bin, yüz yetmiş beş bin. Oha! Sende kaç kat var Ertuğrul?
kırk dört filan, kırk beş, kırk altı,
kırk dört mü? Ee, uçağımı da bir seviye geliştirmem gerekiyor. Uçağımı on üç seviye mi yapsam?
kırk altı katı.
Tamam Ertuğrul, ben elli kat yapacağım ya. Ben elli kat yapmaya karar verdim. Ertuğrul'un uçağıyla benimki aynı seviye.
<laughs>
Dur, belki ben şu anda kırk altıncı kata gelirim ki. Aa, kırk altı kata geldim ben bile. kırk yedi ve kırk sekiz. Hemen şu adama geri gidelim. Hemen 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 hemen. Uçağımızı da geliştirdik. Fazla para da alırız şimdi.
Ben birazdan uçağımı geliştireceğim.
Hadi bakalım kaç para kazandırıyorsun bize? iki yüz seksen, iki yüz yetmiş bin falan herhalde. iki yüz altmış bin. Biraz daha fazla verse iyiydi ya.
Ben kendi kulemde kasılıyorum.
Vallahi ben bu kadar büyük kuleyi bulmuşum, kaçırmam Ertuğrul. Herhalde bu para elli kat yapmama yeterli olur diye düşünüyorum. Bir tane şunu ver. Evet, elli kata ulaştım ve bundan sonra iki yüz yetmiş bin istiyor. Çok istiyorsun be. Ama kendi kulemizden de bir uçalım. Özledik kendi kulemizi.
Kendi kulemizden de bir uçalım değil mi?
Ama kendi kulemiz altmış üç bin veriyor. Aslında fena vermiyor. Hem de kendi kulemizden daha çabuk aşağı düşüyoruz.
Oh, bayağı bir de para gelecek şimdi şanslı kutu.
Ertuğrul'a bak, on dördüncü uçağa geçmiş.
<laughs> Geçtim işte.
Ne ara? Bana iki uçak fark atmış. Nasıl yaptın?
E, para alarak ya ödüllü kutum geldi işte. Açtım oradaki.
Ha, oradan iyi para mı verdi? iki milyondan fazla para verdi o zaman sana. İyi bakalım bize kaç verecek? Benim kutum otuz saniye sonra açılacakmış. Hadi bakalım kutumuz geliyor.
Abi.
Ne oldu Ertuğrul?
Benimki bir milyonlarda istemiyor ki artık roket, yani şeye kadar, uçak kadar istemiyor ki.
Ne istiyor? Bana bir nokta iki milyon verdi. Bana niye az verdi ya?
Abi bak, ben de artık ucuz. Katlar parası.
Hayır oğlum, iki yüz yirmi beş bin istiyor senden. Nasıl ucuz?
E zaten bir atlasam bence olur.
Hayır Ertuğrul ya. Her atlamada bir kat almak çok iyi bir şey değil. Bir dakika, benim aklıma bir şey geldi. Ben başka bir server'a gireceğim.
He.
Belki orada bin katlı kulesi olan adamlar vardır. Hadi bakalım.
Tamam.
Arkadaşlar şu anda bir server'a girdim ve sonunda altı yüz kırk dört katlı birini buldum. Lütfen kulesi kilitli olmasın lütfen. Aa, kilitli değil. Ertuğrul çabuk yanıma gel. altı yüz kırk dört katı var adamın ve kulesi kilitli değil.
Arkadaşlar şu anda ben de oyundan çıktım ve abime katılıyorum. Ve girdim girdim girdim.
Oğlum adam çabuk kuleyi kilitlemeden altı yüz kırk dört kat ne demek, seksen birinci uçakta adam.
<laughs> Arkadaşlar hızlıca şu anda adamın kulesine doğru gidiyorum ve girdim. <laughs>
Buradan var ya oğlum öyle bir para alırız ki.
Arkadaşlar gerçekten de kilitli değil.
Adamın kulesi o kadar yukarıda ki kuleye gittiğimiz zaman uzaya çıkıyoruz arkadaşlar. Bakın normalde gökyüzü var.
Evet.
Adamın kulesindeyken uzayda olduğumuz için simsiyah oluyor.
Evet.
Bak bak düşüyorum düşüyorum.
Yıldızlar bile var.
Sence kaç para alacağım? altı yüz bin alır mıyım?
Daha fazlası.
Daha fazlası diyorsun. Bakalım kaç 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 aldım ve yedi yüz altmış dokuz bin. Oha! Gerçekten oha. Hadi birazcık burada uçalım. Ertuğrul on altıncı uçağa geçmişsin. Hayırlı olsun. Hiç söylemiyorsun koçum.
<laughs>
Aha benim hediye kutum geldi. Hadi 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 oğlum. Hadi oğlum. on milyon ver bana. Hadi hadi.
on milyon vereceğine var ya daha azını verir.
Ya bir milyon veriyor ya. bir milyon ne ya? Neyse ben biraz uçağımı geliştireyim bari. Şunu alayım. Hop on altıncı uçağa geçiyordum az daha.
<laughs> Benim uçağıma geçiyordun.
Bakın. Bakın bakın adamın kulesinin yanında diğer kulelere bakın arkadaşlar. Diğer kuleler gözükmüyor bile. <laughs>
Yani arkadaşlar şu kadarcık falan bir şey kalıyordur.
Ve ben galiba şunu fark ettim Ertuğrul. Bir tur atıp haritayı bitiriyoruz. Baştan bir daha dönüyoruz. Bak şu anda kuleler gözükmüyor. Bak bir anda başlangıçtan bir daha geldik. Yani bir tam tur atıyoruz. Acaba ikinci tur atıyor muyuz? Dur bakayım bir daha kulenin oradan başlatacak mı bizi? Bekliyorum bekliyorum bekliyorum. Aha bak iki tur attık şu anda. Üçüncü turumdayım.
Aa benim de diğer kutum gelmiş. Ne veriyor?
Bak bilmiyorum.
Kaç para veriyor?
Oha dördüncü tura geçtim. Dördüncü turda paraşütlerimizi açıyoruz. Uçaklarımızın farkını görecek miyiz? Kaç para alıyoruz? Gönder gelsin, gönder gelsin ve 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 sekiz yüz altmış bir.
on yedinci uçağa da geçtim.
Bekle dur, ben de geçeceğim ki. Ben şöyle on altı geçtim. Ertuğrul benden bir uçak önde.
Evet. Ya ben kırmızı uçak olmayı bekliyorum.
Adamın altı yüz kırk dört katı var. seksen bir tane uçağı var.
Arkadaşlar bizimkinin on katı.
O zaman Ertuğrul tek bu uçuştan bir milyon altın toplayana kadar devam ediyor muyuz?
Devam ediyoruz.
Şu anda dokuz yüz dokuz bin aldım. Hadi. Ertuğrul bir uçuştan dokuz yüz altmış iki bin dolar almayı başarmışsın.
Evet.
Benim rekorum dokuz yüz on bin. Dur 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 uçmadan şu uçağı bir değiştireyim. Aa değiştiremiyorum. Çok azıcık daha para ihtiyacım var.
Benim de.
Ben şimdi on yedinci uçağa geçeceğim. Ver bakalım.
Abi oho sen gelene kadar ben on sekize geçtim.
Harbi mi? O zaman sen belki bu uçuştan bir milyon doları toplayabilirsin Ertuğrul.
Aa evet hadi bakalım.
Ben şimdi muhtemelen dokuz yüz altmış bin, dokuz yüz altmış iki bin falan alacağım. Bakalım Ertuğrul bir milyon doları vurabilecek mi?
Tamam vuracağım diye bekliyorum. Evet şu anda bayağı bir hızlandı gibi.
İkimizin de paraşütleri açıldı. Ertuğrul'a da bakıyorum. Bak şuradan göreceğiz Ertuğrul'un kaç para kazandığını.
Bakalım bakalım. Evet bir milyon üç.
Oo, bir milyon! bir milyon!
Üç.
Adamsın Ertuğrul.
Bir milyon üç. Bir milyon üç.
Tamam, belki bu kutudan yeterli parayı toplarım ve ben de on sekizinci uçağı alarak bir milyon üstüne çıkarım.
Yes.
Hayır, yanlışlıkla aşağı düştüm.
<laughs>
İnişimizi gerçekleştiriyoruz şimdi. Umarım kutudan yeteri kadar para verir. Son anda bir çelme takmaz bize. Hadi hadi hadi. dokuz yüz bin vermen lazım. Oh güzel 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 güzel. Oha! iki nokta yedi milyon verdi. Hoppa! Artık ben de on sekizinci uçağa geçtim ve benim de bir milyonu geçmem gerekiyor.
Aa, az kaldı. Son uçuşumu yaparsam bu uçağı da bitiriyorum.
Yavaş ol Ertuğrul, tamam ya.
<laughs>
Gayet iyi gidiyoruz. Gayet iyi gidiyoruz. Paraşütlerimiz açıldı. Bak eski rekorum şurada galiba.
Benim
Nerede eski rekorum? Eski rekorumu çoktan geçmişim. Oha, paraşütüm açıkken bile bir tur daha attım. Kaç para? Ve bir nokta sıfır bir milyon, ucu ucuna ben de başardım.
kral.
Kalan paramla da gideceğim şimdi kuleme kat ekleyeceğim ben birazcık. Ve elli dokuzuncu katımı da aldım. Ertuğrul senin uçak fena ya bu arada. Geniş bir şey. Baya kanat gibi.
Arkadaşlar baksanıza benimki bu.
Bir de kendi kulemden uçmak istiyorum. Kendi kulemden acaba yüz bin dolar kazanabilecek miyim?
E ben de atlıyorum senin kulenden.
Atla Ertuğrul. Evet, zaten buradaki uçuşlar çok uzun sürmüyor. Kaç para veriyorsun? yüz sekiz bin dolar hiç fena değil bu arada, bir şey değil mi? Hatta ben burada daha iyi para kasarım be.
Oha.
Burada çünkü daha hızlı yere düşüyorum. Öyle ya da böyle bu oyun bitmez arkadaşlar ama biz yine de iyi geliştik bence.
Evet arkadaşlar bence biz yine de iyi geliştik.
Umarım videoyu izlemekten keyif almışsınızdır. Yanda çıkan videolara tıklamayı unutmayın. Hoşçakalın.